Merhaba hanımlar. Bugün sizinle çok tatlı ve çok güzel bir model yapmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini açık bırakmanız yeterli olur bana destek olmanız için. Ve beğeniyorsanız bir beğeni de bırakabilirsiniz. Ben aralarına, güllerimin arasına bu yapraklardan yaptım. Şimdi bir tanesini de size göstermek için yapacağım. Şöyle arada 4 tane zürafa bırakıp 5.'ye atıyorum. Geri dönüp içine 4 tane kirpik yapıyorum. Şöyle. Evet, 4 tane kirpik yaptım. Şimdi şuraya ipimi atıp en ucuna da bir tane kirpik yapıp şöyle devam ediyorum. 3 tane zürafam oldu. Şimdi bunları azaltacağım. Tekrar kirpik yapıp Evet, şimdi buradan yuvamın içine tekrar dönüyorum. Evet hanımlar, böyle devam edip gideceğim. Evet. Evet hanımlar, ben yaprağımı bitirdim. Şimdi içindeki dalına geçtim. İpimi şuraya attım. 5 zürafa geri dönüp şimdi yapmaya devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafaya ipimi atıp 4 tane oldu şimdi. 3 ve 2. Son 2 zürafam kaldı şimdi. Şöyle göstereyim. Şuraya döndüm. Küçük bir tane, pardon, ipimi atayım. Şöyle döndüm. Şimdi küçük bir tane yuva yapıyorum. Şu büyüklükte. Tekrar geri dönüp evet, şöyle oldu. Şimdi içine 3 tane zürafa yapıyorum. Geri dönüp aynı zürafanın içinde zürafamı çoğaltma işlemini yapıyorum. 4 tane zürafam oldu. Tekrar ilk zürafamın içinde çoğaltma yapıp devam ediyorum.
5 tane zürafam oldu. Şimdi geri dönüp zürafalarımı azaltacağım. 4, 3, 2 ve 1. En sonunda tepeye geri dönüp 2 düğüm atıp yaprağımı bitiriyorum. Evet hanımlar, yaprağım böyle oldu. Şimdi gülümün dalına başlayabilirim. Şöyle göstereyim size. Şimdi iğnemi alıp şuraya yerleştirdim. Ben her zaman ilk düğümümü 2 tane olarak atarım ki çözülmesin. İçine bir tane 2 ip alarak bir tane zürafa yaptım. Tekrar onun tepesine bir tane daha yaptım. Tekrar tepeye 3, 4, 5, 11 tane zürafa yaptım üst üste. 12. zürafamı biraz daha büyük yapıyorum. Gülümü yapmak için içine şimdi alttan sayıyorum. 1, 2, 3. 3'e iğnemi atıyorum. Bu da 2 de olabilir. 2 olsun. 2'ye atıyorum. Şuradan şöyle oldu. Şimdi tekrar bunların sayısınca zürafa yapıyoruz. Ona eşitliyoruz. Bunu da biraz büyük yapıp bitiriyorum yaprağımı. Şimdi şuraya tekrar geri dönüp, evet böyle oldu. Buradan da yuvamın içine geri dönüp şöyle şimdi tekrar 3 tane zürafa yapıp bu yaprağımı yapacağım. Ben bu yaprağımı da buraya yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, yaprağımı da bitirdim ve geldim. Şimdi şu yuvanın içine gül yapmaya başlayacağız. Mor ipimi aldım. Şu yuvanın içine yine iki düğüm atarak şimdi 3 tane küçük zürafa yapacağım. 1, 2 ve 3. Başa geri dönüp tekrar çoğaltma işlemi.
Tekrar başa dönüp yine ilk zürafamın içinde çoğaltma işlemi. 2 3 pardon ve 2 En sonunda tepeye dönüp evet hanımlar, yaprağım böyle oldu. Şimdi ben şu yuvamın içine 3 tane bu yapraktan, 3 tane de bu yuvanın içine yaprak yapıp hemen geliyorum hanımlar. Ben yapraklarımı bitirdim. Böyle oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi beyaz kanatlarını yapmaya geçebilirim. Şöyle şu iki yaprağımın arasına şu çoğalttım. En son sıraya batarak şöyle ipimi bırakıp iki düğüm alarak yaptım. Hemen tekrar karşısına en son çoğalttım sıraya dönüp yuvamı yaptım. Şimdi geri dönüp şöyle yuvamın içine 4 tane zürafa yapıyorum. 4 tane zürafa yaptım küçük. Tekrar geri dönüp Azaltmaya başlıyorum. 3, geri dönüp 2 ve 1. En tepeye dönüp iki düğümümü atıp bitiriyorum. Şöyle kestim. Evet, yaprağım böyle oldu. Şimdi hanımlar buraya bu iki kanadıma da yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben bitirdim. Şöyle çok tatlı bir model. Çıtı pıtı bir model. Şöyle. Ben keyif alarak yaptım. Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.